Bu videomuzda sizleri bin dokuz yüz doksan üç yılından anlamı da amacı da özel bir karşılaşmaya götürmek istiyoruz. bin dokuz yüz altmış sekizde oynanan tarihi maçın yirmi beşinci yılı olması itibariyle Fenerbahçe ve Manchester City İstanbul'da İnönü Stadı'nda karşı karşıya geliyor.
Konuk takım kalesinde Andy Dibble var. Galler milli takım kalecisi. yirmi iki numarayla Etchell, on dokuz Simpson, dört McMahon, beş Curley kaptan, on sekiz Bridgewell, yirmi dört Mike, on Flitcroft, dokuz Quinn, yirmi Gronenjik, on bir Holden düzeninde. Tabii ki Fenerbahçe'yi de çok merak ediyorsunuz nasıl bir düzenle çıkıyor diye. Fenerbahçe'nin kalesinde Engin var. iki Emre, üç Semih, dört Wagenhaus, beş Oğuz, altı Mecnur, yedi Müjdat, sekiz Tayfun, dokuz Nuri, on Volkan, on bir İlker düzeninde. Evet, iki takım sahaya yürüyor. Oyun alanına yürüyor. Son günlerde özellikle dün Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nun aldığı Rıdvan'la Tanju'nun kiralanması kararından sonra kamuoyunda oluşan gelişmelerden sonra biz de siz değerli seyircilerimize her zaman spor programlarında yaptığımız gibi bir anket açmayı düşündük. Evet, Rıdvan gitsin mi kalsın mı? Tanju gitsin mi kalsın mı sorusuna, tartışmasına siz de telefonla katılabileceksiniz. Dostluk maçı, dostluk mücadelesi, Fenerbahçe Manchester City mücadelesi Manchester City'nin vuruşuyla başladı. Evet Güntekin, ilk dakikalarda senden Manchester City ile ilgili şöyle detay bilgiler alalım.
Evet değerli izleyiciler, Manchester City şu anda Fenerbahçe ile karşılaşan Manchester City İngiltere'nin en köklü kulüplerinden birisi. bin sekiz yüz seksen yedi yılında kurulan Manchester City e, dört kez İngiltere Kupası'nı kazanmış, iki kez de İngiltere Ligi'nde şampiyon olmuş. Şu anda gelişen bir Fenerbahçe atağı izliyoruz. Mecnur geriye bıraktı Semih. Evet, Manchester City hakkında bilgi veriyorduk size.
Seyircinin Fenerbahçe yönetimini protestosu da özellikle son yarım saatte çok yoğunlaştı. Maç öncesinde bir hayli protestoya hedef oldu Fenerbahçe Yönetim Kurulu Tanju ve Rıdvan'ın kiralık olarak verilmesi nedeniyle. Şimdi Sarı Lacivertler bir başka atakta ünlü rakipleri karşısında İlker ortaya çeviriyor. Oğuz bıraktı. Tayfur vuruyor ve dışarı vuruyor Tayfur. Tayfur Almanya'da futbol eğitimini sürdürmüş, Almanya'da oynayan ve şimdi Fenerbahçe ile yayınımızın başında da belirttiğim bir yirmi beş yıl öncesinin hatırasını yad ediyorlar. Şimdi ortaya İlker'in çevirdiği top. Oğuz'dan mükemmel hareket ve müthiş bir gol. Gerçekten mükemmel bir gol. Çabukluk, akıl dolu her şey var. Fenerbahçe bir sıfır önde. Nefesim yetmedi bu golü sizlere iletebilmek için. onuncu dakika Oğuz'la Fenerbahçe bir sıfır önde. Gerçekten bir kere daha şimdi seyredeceğiz. Bu golü İlker'in Büyük gayreti var, savunmadan söktüğü top var ama Oğuz'un son yıllarda Türk futboluna gelen e, gerçekten tekniği en yüksek futbolculardan biri Oğuz'un akıl dolu golü var. İşte gol. İşte Oğuz, bakın ne kadar çabuk dönüyor. Sonra kaleci Dibble'la direğin arasından topu filelere gönderiyor. Tutulması imkansızdı. Çok sert vurdu ve Manchester City şimdi beraberlik kovalıyor. Bakalım Manchester City bu duran topu nasıl değerlendirecek? Biraz geride on numarayla Flitcroft var. O koşarak gelebilir. Evet, bırakıyor Flitcroft. Geriden gelen dört numara McMahon vuruyor. Top dışarı gidiyor.
Köşe atışını kullandı Oğuz içeriye doğru. Fenerbahçe'de yükselen futbolcu Fener İlker vurdu kafayı ancak direğin üstüne çarpan top out'a gitti. Gerçekten Sarı lacivert takım adına şanssız bir pozisyondu. İlker'in kafasında top direğe çarptı. Pozisyonun tekrarını bir kez daha izliyoruz.
Rıdvan gitsin mi kalsın mı sorusuna cevap vermek isteyenler sıfır dokuz yüz dokuz yüz on dokuz yetmiş biri, Tanju gitsin mi yoksa kalsın mı anketine cevap vermek isteyen seyircilerimiz de sıfır dokuz yüz dokuz yüz on dokuz yetmiş iki numaralı telefonu arayabilirler. Bu anketin sonuçlarını yirmi bir kırkta sonuçlanacak. Bu anketin sonuçlarını da maç içinde sizlere ileteceğiz ve Fenerbahçe atakta İlker'den nefis pas. Volkan, Volkan, Volkan ve top ağlarda. İkinci gol Fenerbahçe Volkan'la iki sıfır öne geçiyor. Önce Oğuz, şimdi de Volkan. Genç Volkan o kadar tecrübeli, İngiliz savunması arasında topu götürdü götürdü ve otuz dördüncü dakikada durumu iki sıfır yaptı. onuncu dakikada Oğuz, otuz dördüncü dakikada Volkan ve savunmasının bu halini düşünen Manchester City teknik adamları şu anda golü tekrar ekranlarınıza kale arkası kamerasından getiriyoruz. İşte Oğuz'un, Oğuz'un devleştiği dakika ama bu kale arkasındaki kameralar e, Volkan'ın değil savunma oyuncusunun topu çıkarmak isterken ayağına çarptığını ve ağlara gittiğini gösteriyor. İşte pozisyon Simpson'dan Flitcroft, ondan Bridgewell bıraktı McMahon. Müjdat pozisyonunu bozdu ama hayır, faul değil. Oğuz'dan çıkan top Mecnur. Mecnur'dan güzel çalım. Mecnur önünde Volkan var. Mecnur verdi Volkan'a. Mecnur, Mecnur ve üçüncü gol. Evet, üçüncü gol. İlginç. Bir an için offside'da durdu herkes. Mecnur da adeta bir otokontrol yaptı. Döndü kaleci yan hakemine baktı. Sonra da üçüncü golü attı. kırk üçüncü dakika Mecnur.
Evet değerli izleyiciler, Fenerbahçe üç sıfır önde Manchester City gibi güçlü bir takım karşısında. Bu güzel golü bir kez daha izliyoruz. Mecbur hareketlendi. Verdiği topu tekrar aldı. Kaleci Dibble'ın üstünden topu aşırttı ve bir kez daha filelere yolladı. Yayının başında da söylemiştik. Fenerbahçe'nin bu karşılaşmada alacağı skor dileriz galibiyet olur ve galibiyet perdesini Avrupa Kupası'nda mücadele edecek takımlarımızdan önce galibiyet perdesini Fenerbahçe açar. Bu özel bir karşılaşma, bir Avrupa takımı karşısında yapılan bir karşılaşma ve Fenerbahçe üç sıfır önde. Manchester City'nin İrlandalı futbolcusu Quinn, kaleci Engin arkadaşlarını uyarıyor. İçeriye doğru Emre hava toplarında gerçekten çok başarılı bugün. Tekrar doldurulan bir top, Wagenhaus topu kornere atıyor. Fenerbahçe defansı bugün e, başarılı gözüküyor Wagenhaus görüntüde.
sıfır dokuz yüz dokuz yüz on dokuz yetmiş iki numaralı telefonu arayabilirler ve bu maç içinde bu anketin sonuçlarını sizlere açıklayacağız. Şimdi Müjdat kaptığı topla hareketleniyor. Ara pası İlker çıktı. Defansın arkasında, ortada bomboş ve Volkan dışarı atıyor. Volkan bomboştu. İlker ekranlarınızda. Sonra iki gol kovalayan iki oyuncudan Volkan geliyor ve defansın arkasına kolayca sarkan Fenerbahçe bu pozisyonu kullanamadı. İşte Volkan topu takip ediyor. Vuruyor kafayı ama dışarıya. Nuri geride boş. Ve McMahon sekti top. Sekti Volkan. Güzel hareket. İlker araya girecek. Volkan vuruyor, dışarı gidiyor. Volkan İlker'e doğru yuvarlayacakmış gibi yaptı. Şu anda ekranlarınızda Fenerbahçe'nin genç futbolcusu
Henüz yaratılmış bir gol tehlikesi bile yok. Etchell doldurdu ileri doğru. Hareketlenen Holden ve kaleci Engin. Bu arada Holden'ın yaptığı sert bir hareket var. Fenerbahçe savunma oyuncularından Wagenhaus'la Tayfur'un hakem Adnan Türkkan'a itirazları var Holden'ın yaptığı sert hareket sonrasında. Görüntüde kaleci Engin hafif bir sakatlık geçiriyor umarız. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Engin çıktı, topu kontrol etti. Holden'ın yaptığı hareket çok sert.
Wagenhaus. İlker'e atmak istiyor. İlker rakibinin nefis bir hareketle geçti. İlker geliyor. Volkan yine ortada. İlker Oğuz'a bıraktı. Oğuz şut mesafesinde vuruyor ve dışarı gidiyor. Çok güzel bir pozisyondu. İlk golü atan Oğuz'dan bir gol daha bekledik. Ama Oğuz istediği gibi vuramadı. İşte Fenerbahçe seyircisi bu güzel hareketlerden sonra mutlu. Oğuz ekranlarınızda, yanında hemen Andy Mike var. İşte Tayfur'un getirdiği top, İlker'in getirdiği top. İşte Oğuz önünü boşalttı, vurdu ama iyi vuramamış ki top dışarı gitti.
Quinn'e doğru gelen top ve Emre gerçekten insanüstü bir mücadele veriyor. Çünkü fizik farkı bir hayli fazla. Oğuz'dan biraz rastlantı mı bu top ama top Fenerbahçelilerde kaldı. Mecnur, ara pası Volkan, Volkan, Volkan ama son anda kaptan Curly. Şimdi yirmi numarayla Roven çıkarıyor topu. Tekrar kendisinde defansın arkasına kadar geldi. Curly. Uzun bir top çıkıyor. Quinn. Quinn düzeltti. Vuracak. Vuruyor dışarıya. Quinn. Quinn kendisine bir şut pozisyonu hazırladı. Sık sık tekrarlıyorum. Quinn, Niall Quinn bin dokuz yüz doksan Dünya Kupası'nda İrlanda milli takım formasıyla İtalya'da mücadele etti. Dünya Kupası yaşadı. Vurdurmuyorlar Volkan'a. Bir uzun vuruşta bu defa Fenerbahçe defansının arkasına Quinn hareketlendi. Emre yine peşinde. Quinn Emre mücadelesi. Quinn döndü. Vuracak mı? Önünü boşaltıyor. Tehlike var. Bir çelme penaltı. Son dakika penaltısı. Maçın başından beri Quinn'i etkisiz hale getiren, onu durduran ve başarılı dediğimiz ama son dakikada Emre'nin gol hareketi Manchester City'ye bir penaltı kazandırıyor. Fenerbahçe üç sıfır önde ve tekrarı izleyeceğiz. Topun başına hemen kaptan Curly geldi. İşte Emre kovaladı. Quinn'le mücadelesinde Quinn yerde. Geliyor Curly, ters köşe ve durum üç bir. seksen dokuzuncu dakika. Son dakika durum üç bir oluyor. onuncu dakikada Oğuz Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçirmişti. otuz beşte Volkan'ın yarattığı kritik e, karambolde top filelere gitti. iki sıfır oldu durum. kırk üçte Mecnur ve seksen dokuzda da Curly. Bu dört gol Fenerbahçe üç bir önde. Ara pası Oğuz ve Adnan Türkkan'ın son düdüğü. Sayın seyirciler, özel maç, dostluk maçı, hatıra maçı Manchester City Fenerbahçe mücadelesi İstanbul İnönü Stadı'nda sona eriyor ve Fenerbahçe karşılaşmayı üç bir kazanıyor.